Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle M S P videosu çekiyorum. İyi seyirler.
İki yanlışım senin.
Şifre çok karışık, unuttum.
Beni saymadın.
Ay, yanımda Ece var. Hoş geldin Ece.
Biba. Yeni hesabımdayım.
Ya bir tane de bana Rocco ver ya, çok cimrisin, çok büyüksün.
Arkadaşlar biz yan yanayız şu an.
Ah. Allah'ım, neden bu kadar salak bir kankam var ki?
Sensin.
Tüm paramı şuradaki şu dövmeye harcadım.
Bana harcamasaydın. Kızın videosunun şeyine bak.
Ama sana mı diyorum?
Baksana.
Kim o da? Ben de yapamıyorum. Destekli sana ağlama tebrik. Aferin sana. Tebrik git ver. Bu da hep benim hep filmlerimi izliyor.
İyi de sakın alma.
Çok teşekkür ediyorum.
Sakın alma.
Neyi? Neyi almayayım?
O diyen dip mi?
Hangi? Yok. Evet. Bir almayacağım zaten.
O zaman
on altı level. Uh. Uy, benim arkadaşlık isteğim. Ya o da e, neyse. Uy. Ased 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 tebrik. Aa, bana tebrik verin. iki yüz T L biriktireyim mi hemen? Şunu vereyim. Vallahi vereceğim bak. Tebrik veriyor. Bak tebrik verecek. Bir sürü param alacak kızım. Hadi. Vallahi tebrik vereceğim mi? Yok lan, bu beni engeller şerefsizler. Neyse. Neyse. Bir dakikamız boşa gitti. Konuşmayla gitti. Evet.
kalk kalk. Aa, evet.
Arkadaşlar ne olur ne olur bunları alın. Ben bunları almak için nelerle uğraştım. Nereye katlandım. Haberiniz var mı sizin? Biriniz var mı?
Ya he he he. Yeni hesap açtın, aldın hediye ettin.
Hayır. Yo.
Sırrını söyledi bak.
Yo, öyle değil. Ona şey yapıyor. Hadise yapıyor. Hayır.
Ben de yapıyorum. Şu an hediyelerin videosu çekmek için tırnağım dişime geldi.
Ya bana ne? Tırnağın dişine göre. O nasıl bir söz? Aa, var ya.
Anlamazsın, boş ver.
Ben anlamazmışım. Yedi gideyim.
Sen anlamazsın çünkü.
Kıyım.
En iyi ben bilirim seni. Ben bilirim seni.
Ben anlamıyorum. <laughs> Evet. Şöyle o kadar görüntü.
Dolarlarım sağlam.
Bu referansı aldıysa ben neyim?
Fama Family. Bak Fama Family.
Of.
Yani şu Fame ailesi. Şunun ailesi.
Ya biliyorum o ama bu.
Var ya, bir tane aile gördüm.
Bu Star Coin değil bu.
Bir tane aile gördüm var ya.
Ha.
Çok süper ya. Katılmak istedim.
Aileye katılıyorum.
Sonra
Katıl.
bak iki, ta iki tane ikizleri var.
Söyleyemedim.
Tamam mı? Kız kadının. Ee, kadın biriyle evli, amcası, dayısı, babaannesi, anneannesi, bütün sülalesi var.
He.
Böyle yan yana çek.
Ne olacak yani? Benim de sülalem var.
Süper.
Doğrusu. E okul fotosu Facebook. Doğrusu. Doğrusu. Böyle. Bravo. Paraya bak. Satıyorum artık bu güzel love olunca. Oh. Oh ah. Oh ah. Oh ah yalnız göreyim. Beni öpsün. Beğenen beni, beğeni beni öpsün. Yanıma atan öpsün. Paylaşanı öpsün. Vallahi. Deniz dışı hepsi o Peugeot. What is this? What is this? Yaptı.
Melek. Melek.
Efendim.
Melek.
Efendim.
Melek.
Bunu kafam gidik biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Melek.
Efendim.
Heh. Ee,
Ee.
beş level oldum.
Aferin. Adın ne adın ne göstereyim herkese.
S P C üç iki bir.
Evet. Uf, on iki level. Af. E B S B C.
üç iki bir. Boşluk üç iki bir.
İşte arkadaşlar. Asıl bu. Bu. Kendisi bu. Evet, kendisi bu biçim. Asıl hesabı.
Var ya. Ben senin şu iki kulakta örgü var zannediyorum.
Asıl hesabı. Bu da asıl hesabı. İlk defa video çekiyorum.
Cenk.
YouTube'a atacağım, adım M S M C. Aferin sana.
Cenk.
Efendim.
Ee, neydi ya? Ne diyecektim? Ha, e, ben var ya senin iki kulağında şey var zannediyorum.
Oh, oh. Tamam kanka, ne yapıyorsan yap ama bana ne.
Şurasında örgü var zannediyordum, yokmuş.
Var ki bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi birazdan olacak. Az sonra haber çıktı. <laughs> Şimdi aldı. Aslında. Bak şimdi oldu. <laughs> Ay acayip. Evet, kendisi böyle bir biçim. Nasıl bir biçim sen? Aslında bakın şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu, bu çok eğlenceli bir şey. Bakın şimdi. Sıfır koyuyorum, o koyuyorum. Sıfır. Aslında koyalım.
<laughs>
<laughs> Videodayım.
Ha ha.
Aa, çok güzel bir şey buldum.
Das, das, as, as, as. Asta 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 asta. Oha, ikisini birleştir asa.
Video. Yazamıyorum. Aa, videodayım o. Bak şimdi. Aa, videodayım o. Evet arkadaşlar. Bugünlük oynadığımız M S, M S yalnız. M S P bu kadarcık. Umarım beğenmişsinizdir.
Görüşmek üzere ve ara, bu arada
Ne?
bu meleğin isasında Tuğba.
Durun! Video böyle bitmeyecek efendim.
Tuğba! Bunun adı Tuğba, bak efendim dedi. Aha.
Değil.
Evet, bunun adı Tuğba arkadaşlar. Kanalın ismini de Tuğba koydu. Neden söylüyorsun?
Hayır değil.
Çünkü bu benim kardeşim.
Ha ha tabii tabii.
Evet, bu benim kardeşim. İstersen sana gösterebilirim. Anneme sorabilirim.
Ya hayır abi. Annem derken.
Benim annem. İkimizin annesi.
What is... Vay benim annem dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar.
İkimizin annesi diyorum.
Bye bye.
Merhaba.
Ya. Sen kaç yaşında olduğunu burada söyleyeyim mi? Neyse bay bay.